Selen her gece yatağına girmeden önce penceresinin önüne otururdu. Yıldızlara bakar, onların yanıp sönüşünü izlerdi. Bazen yıldızların ona gülümsediğini, hatta göz kırptığını hayal ederdi. İçinden, bir gün hepsini ziyaret edeceğim ve yıldızlarla konuşacağım, derdi. O anlarda kalbi hem umutla hem de heyecanla dolardı. Bir gece, odasında beklenmedik bir ışık belirdi. Pencereden gelen ay ışığı değildi bu, odanın köşesinde küçük bir roket parlıyordu. Roketin gövdesinde gümüş harflerle "Hayaller Roketi" yazıyordu. Selen gözlerine inanamadı, kalbi hızla çarpmaya başladı. "Bu bir rüya olamaz," diye fısıldadı. Selen heyecanla roketin içine girdi. Koltuğa oturdu, emniyet kemerini sıkıca bağladı. Önünde büyük kırmızı bir düğme vardı. Kendi kendine saymaya başladı. 3, 2, 1, o an kalbi öyle hızlı atıyordu ki sanki yıldızların ritmine karışıyordu. Ve düğmeye bastı. Roket büyük bir gürültüyle gökyüzüne yükseldi. Bulutların arasından geçerken Selen heyecandan gözlerini kocaman açtı. Kısa süre sonra dünyayı altından görmeye başladı. Mavi denizler, beyaz bulutlar ve yeşil kıtalar bir tablo gibi görünüyordu. Selen nefesini tutarak, "Ne kadar güzelmiş," dedi. Roket sessizce ayın yüzeyine indi. Kapıyı açan Selen, ağır adımlarla dışarı çıktı. Yerçekimi çok hafifti, attığı her adımda havalanıyor gibiydi. Ay tozlarının üzerinde zıplayarak yürümek ona çok eğlenceli geldi. Sanki bir rüyanın içindeydi. Ayın sessiz yüzeyinde yürüyen Selen birden garip sesler duydu. Ay taşlarının arasından sevimli tavşanlar çıktı. Kulakları uzun, gözleri parlak yıldızlar gibi ışıldıyordu. Tavşanlar ona parıldayan bir kutu ay pastası getirdi. Selen şaşkınlıkla gülümseyerek pastayı aldı ve paylaştılar. O anda kalbinin derinliklerinde paylaşmanın sıcaklığını hissetti. Roket yeniden gökyüzüne yükseldi ve kısa sürede kızıl gezegen Mars'a indi. Mars'ın toprağı kırmızı turuncu bir halı gibi uzanıyordu. Dev kraterler gökyüzüne kadar yükseliyor gibiydi. Selen, kaskının camını hafifçe silip gülümseyerek, "Merhaba Mars," diye el salladı. Kızıl gezegen ona dostça karşılık verir gibi sessizce parlıyordu. Kayaların arasından minik bir uzaylı belirdi. Nane yeşili renginde tek kısa anteniyle çok sevimliydi. Selen önce biraz şaşırdı ama sonra gülümseyerek elini uzattı. "Merhaba, ben Selen. Arkadaş olmak ister misin?" dedi. Miko adındaki bu küçük uzaylı utangaçça başını salladı. Bir anda ikisinin arasında sıcacık bir dostluk doğdu. Mars'ın yüzeyinde gezerlerken birden gökyüzü karardı.
Ufuktan küçük bir kum fırtınası geliyordu. Miko korkuyla arkasına saklandı. Selen hemen vizörünü kapattı ve Miko'nun vizörünü de kapatmasına yardım etti. "Önce güvenlik, sonra macera," dedi kararlı bir sesle. Fırtına kısa sürdü ama Selen'in bu hareketi dostuna cesaret verdi. Tam o sırada Selen'in yanında küçük bir robot belirdi. Yuvarlak gövdesinin ortasında kalp şeklinde kırmızı bir ışık yanıyordu. "Merhaba," dedi sevimli sesiyle. Adı Piko'ydu ve yardım etmeyi çok seviyordu. Selen ve Miko kahkahalarla gülümsedi. Artık yolculuklarına üç kişi değil, üç dost olarak devam edeceklerdi. Selen, Miko ve Piko roketleriyle gökyüzünde ilerlerken önlerine dev bir asteroid kuşağı çıktı. Farklı boyutlarda taşlar etraflarında dönüyor, birbirine çarpıp parıldıyordu. Selen dikkatle dümeni tuttu, Miko ise heyecanla ona yol gösterdi. Piko minik bip sesleriyle dikkat edilmesi gereken noktaları işaret ediyordu. Hep birlikte uyum içinde çalıştılar ve güvenle asteroidlerin arasından geçmeyi başardılar. "Takım çalışması her zaman kazandırır," dedi Selen gururla. Dev gezegen Jüpiter karşılarında belirdiğinde hep birlikte hayranlıkla bakakaldılar. Kocaman kırmızı lekesi, hiç durmadan dönen bir fırtına gibi çalkalanıyordu. Selen pencereden dışarı bakarak, "Evrenin gücü işte böyle bir şey," dedi. Miko biraz korkmuştu ama Selen elini onun omzuna koydu. "Yakından gitmek zorunda değiliz, güvenli mesafeden izlemek de yeterli." Hep birlikte sessizce bu görkemli manzarayı seyrettiler. Bir sonraki durak Satürn'dü. Renkli halkaları bir gökkuşağı gibi parlıyordu. Roketlerini yavaşça halkaların üzerine indirdiler. Selen gülümseyerek küçük adımlar attı, sonra kendini halkalarda kayar gibi buldu. Miko da onu taklit etti, Piko ise neşeli sesler çıkararak etraflarında uçtu. O an herkes kahkahalarla gülüyordu. "Satürn'ün halkaları sanki gökyüzünün kaydırakları," diye bağırdı Selen mutlulukla. Yolculukları Uranüs'e ulaştığında serin bir esintiyle karşılaştılar. Gezegenin mavi-yeşil rengi çok huzurluydu. Ama hava oldukça soğuktu. Miko hafifçe titremeye başlayınca Selen hemen atkısını çıkarıp onun boynuna sardı. "Paylaşmak sadece kalbi değil, bedeni de ısıtır," dedi gülümseyerek. Miko'nun yüzü mutlulukla parladı. O an dostluklarının ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladılar. En uzak gezegenlerden biri olan Neptün'e geldiklerinde etrafı derin bir mavi ışık kapladı.
Bir süre sessizce durdular ve dikkatle dinlediler. Uzaklardan gelen dalga gibi bir melodi duyuluyordu. Sanki gezegen kendi şarkısını söylüyordu. Selen gözlerini kapatıp, evrenin müziğini duyabiliyoruz, dedi. O anda kalplerinde tarifsiz bir huzur hissettiler. Tam geri dönmeye hazırlanırken gökyüzünde ışıl ışıl bir kuyruklu yıldız belirdi. Uzun, parlak kuyruğu gökyüzünü sanki bir fırça gibi boyuyordu. Selen, Miko ve Piko hayranlıkla ona doğru baktılar. Kuyruklu yıldız adeta onları selamlıyor gibiydi. Hep birlikte gökyüzünde dans eden ışıkları izlerken Selen, bazen evrenin en güzel anları hiç beklemediğimiz zaman gelir, dedi. Onların kahkahaları ve kuyruklu yıldızın ışığı gökyüzünde birleşti. Sonraki durak cüce gezegen Ceres'ti. Yüzeyi ışıl ışıl parlayan kristallerle doluydu. Güneş ışığı kristallere çarptıkça gökyüzünde rengarenk yansımalar oluşuyordu. Miko hemen bir kristali almak istedi ama Selen onu nazikçe durdurdu. Doğaya zarar vermemeliyiz, sadece seyretmek yeter, dedi. Hep birlikte oturup ışık oyunlarını izlediler ve evrenin güzelliğine saygı duymanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Sonraki durak cüce gezegen Ceres'ti. Yüzeyi ışıl ışıl parlayan kristallerle doluydu. Güneş ışığı kristallere çarptıkça gökyüzünde rengarenk yansımalar oluşuyordu. Miko hemen bir kristali almak istedi ama Selen onu nazikçe durdurdu. Doğaya zarar vermemeliyiz, sadece seyretmek yeter, dedi. Hep birlikte oturup ışık oyunlarını izlediler ve evrenin güzelliğine saygı duymanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Yolculukları sırasında eski bir uzay istasyonuna rastladılar. İçine girdiklerinde şaşkınlıkla gözleri büyüdü. Duvarlar boyunca uzanan raflar, kalın ve ince kitaplarla doluydu. Selen bir kitabı alıp sayfalarını çevirdi. Bilgi en büyük hazine, dedi. Miko ve Piko onun etrafına oturup dikkatle dinledi. O an uzayın en sessiz köşesinde bile öğrenmenin ışığının parladığını hissettiler. Roket yeniden havalandı ve Samanyolu'nun kalbine doğru süzüldü. Milyarlarca yıldız bir nehir gibi gökyüzünde akıyordu. Selen büyülenmiş şekilde, evren büyük, kalbimiz de öyle, dedi. Miko başını sallayarak gülümsedi, Piko ise küçük ışıklarıyla ritim tuttu. Hep birlikte evrenin ihtişamı karşısında kendilerini hem çok küçük hem de çok özel hissettiler. Bir süre sonra uzaktan siyah bir nokta belirdi. Bu, güçlü çekimiyle bilinen bir kara delikti. İlk bakışta korkutucu görünüyordu. Miko biraz panikledi ama Selen sakin bir sesle, meraklıyız ama güvenli kalmalıyız.
"Uzaktan izlemek yeterli," dedi. Hep birlikte güvenli bir mesafede durup kara deliğin etrafında dönen ışıkları seyrettiler. Bilim ve merak güzeldi ama tedbirli olmak her zaman daha önemliydi. Roketleri yeni bir gezegenin yüzeyine indi. Dağlar yuvarlak, vadiler derindi. Selen yavaşça "Merhaba" diye seslendi. Birkaç saniye sonra sesinin yankısı geri geldi. "Merhaba, merhaba, merhaba." Miko ve Piko kahkahalarla güldüler. Selen de onlara katıldı. Bu gezegenin en güzel oyunu seslerle eğlenmekti. Hep birlikte bağırıp, şarkılar söyleyip yankıları dinlediler. Sesleri gökyüzünde dans ediyor gibiydi. Gezegenin yakınında eski bir uzay üssü buldular. İçeri girdiklerinde gözlerine inanamadılar. Minik robotlar notaları topluyor, bantlardan melodiler akıyordu. Piko ritim tutmaya başladı, Miko da melodilere eşlik etti. Selen gülümseyerek şarkıya katıldı. Bir anda boş uzay üssü küçük bir konser salonuna dönüştü. Hep birlikte şarkı söylemenin keyfini yaşadılar. Daha sonra renklerle dolu dev bir bulutsuya vardılar. Pembe, mor, turuncu ve mavi tonları gökyüzünü boyamıştı. Selen büyülenmiş şekilde, "Burası sanki evrenin boyama kitabı," dedi. Elini uzatıp hayali bir fırça ile gökyüzüne dokunuyormuş gibi yaptı. Miko ve Piko da hayali fırçalarıyla gökyüzünü boyadılar. Birlikte hayal gücünün en güzel renk olduğunu öğrendiler. Yolculukları sırasında gökyüzünde parlak meteorlar belirdi. Küçük bir kubbenin altına oturup güvenli bir şekilde izlediler. Yanlarında getirdikleri sandviçleri ve içecekleri paylaştılar. Selen gülerek, "Paylaşınca her şey daha güzel," dedi. Gökyüzü ışıklarla dans ederken üç dost göklerin altında küçük bir piknik yapmanın mutluluğunu yaşadı. Yola devam ederken sıra dışı bir manzaraya tanık oldular. Ay, güneşin önünden geçiyor ve gökyüzünde parlak bir halka oluşuyordu. Selen küçük kürelerle tutulmayı arkadaşlarına anlattı. "Bakın," dedi, "ay, güneş ile dünyanın arasına girdiğinde bu gölgeler oluşur." Miko ve Piko hayranlıkla izledi. O an bilimin de en az macera kadar heyecan verici olduğunu fark ettiler. Yolculuklarının son gecesinde Selen gökyüzüne bakıp bir fikir buldu. Elindeki lazer kalemle yıldızları tek tek birleştirmeye başladı. Ortaya hayvanlar, şekiller, hatta kendi hayalini kurduğu kahramanlar çıktı. "Her yıldızın bir hikayesi var," dedi heyecanla. Miko kocaman gözleriyle ışıldayan noktaları izlerken, Piko sevimli bip sesleriyle çizgilerin üzerine ışık tuttu.
Hep birlikte kendi yıldız haritalarını yaptılar. Uzayda geçen onca maceradan sonra Selen ailesini özlediğini hissetti. Roketin konsolunda küçük bir ekran açıldı. "Sevgili ailem," dedi gülümseyerek, "çok şey öğrendim, yeni dostlar edindim ve güvenle dönüyorum." Miko ve Piko da ekrana el salladı. Selen'in ailesi mesajı aldığında mutluluktan gözleri doldu. Uzakta olsalar da sevgi bağları onları hep birleştiriyordu. Sonunda roket dünyaya yaklaşmaya başladı. Atmosfere girdiklerinde dışarıda parlak ışıklar oluştu. Selen derin bir nefes alıp sakinleşti. Her yolculuğun sonunda eve dönmek gibisi yok, diye düşündü. Roket yavaşça alçaldı, pencereden mavi gökyüzü ve beyaz bulutlar görünmeye başladı. Dostlarıyla yan yana oturup huzurla beklediler. Roketin paraşütü açıldı ve büyük bir tarlaya doğru süzüldüler. Yavaş yavaş yere indiler, çimenler arasında kapsül sessizce durdu. Kapı açıldığında Selen ilk adımı attı. Derin bir nefes aldı ve yüzüne kocaman bir gülümseme yerleşti. "Bir yolculuk bitti ama bin hayal başladı," dedi. Miko ve Piko da neşeyle etrafında dönüyordu. O gece Selen yeniden kendi odasındaydı. Penceresinden yıldızları izlerken gözlerini kapattı. İçinden sessizce "Merak et, paylaş, nazik ol," diye fısıldadı. Bu yolculuk ona dostluğun, bilginin ve cesaretin önemini öğretmişti. Gözleri yavaşça kapandı ve yeni maceraların hayaliyle gülümsedi. Yıldızlar ise ona minnetle göz kırpıyordu.